Merhaba, bugün için öne çıkan maçları değerlendireceğiz. İşte dikkat çeken karşılaşmalar. İlk olarak Gaziantepspor ve Galatasaray maçıyla başlayalım. Galatasaray hücumda etkili bir takım ve Gaziantep'in de savunmada zaman zaman açıklar verdiğini görüyoruz. Tempolu bir maç bekliyorum. Bu yüzden toplamda 2.5 üst çıkması olası. Sıradaki maç Al Nassr ve Al Vas arasında. Al Nassr'ın ev sahibi avantajıyla hücumda etkili olmasını bekliyorum. Ofansif oyun anlayışlarıyla sahada baskılı olacaklardır. Bu yüzden ev sahibi en az 2 gol bulabilir. Son olarak Chelsea ve West Ham karşı karşıya geliyor. İki takım da köşe vuruşu sayısını artırabilecek oyun tarzına sahip. Özellikle kanat organizasyonlarıyla zengin bir maç bekliyorum. Bu yüzden 8.5 üst köşe vuruşu izleyebiliriz. Maçları değerlendirirken analizleri göz önünde bulundurmayı unutmayın. Yarın yeni tahminlerle görüşmek üzere, takipte kalın.